Göktürkler veya Köktürkler Orta Çağ'da Orta Asya'da göçebe bir Türk halkları konfederasyonuydu. Bumin Kağan'ın önderliğindeki Göktürkler, geleceğin coğrafi konumunu, kültürünü, hakim inançlarını ve geleceğini şekillendirecek birçok göçebe hanedanlıklarından biri olan Göktürk Kağanlığı'nı kurdular. Göktürkler, hem ilk defa kurdukları siyasi yapılara Türk adını vermeleri, hem de Türkçenin ilk bilinen yazılı kayıtlarını vermeleri bakımından Türk kültür ve edebiyat tarihinde çok önemli bir yere sahiptirler. Göktürkler altıncı yüzyılın sonlarında güçlerinin zirvesine ulaştılar ve Çin'in Sui Hanedanlığı topraklarını ele geçirmeye başladılar. Ancak, Türk soylularının bölünmesi ve kağanlık otağı için ortaya çıkan iç çekişmeler nedeniyle fetihler sona erdi. Sui İmparatoru Wen'in desteğiyle Yami Khan iç savaşı kazandı. Ancak Göktürk İmparatorluğu, Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölündü. İç savaş nedeniyle zayıf düşen Yami Khan, Sui Hanedanlığı'na bağlılığını ilan etti. Suiler gerilemeye başladığında ise, Şipi Khan tarafından yeniden Sui Hanedanlığı topraklarına seferler başlatıldı ve hatta Şipi Khan Yenimen kuşatmasında yüz bin kişilik süvari ordusu ile Sui İmparatoru Yang'ı kuşattı. Sui Hanedanı'nın çöküşünden sonra Göktürkler, takip eden Çin iç savaşlarına müdahale ederek Kuzeydoğu'daki isyancı Liu Heita'ya altı yüz yirmi iki ve altı yüz yirmi üçte yükselen Tang Hanedanlığı'na karşı destek sağladılar. Liu Heita uzun bir başarı dönemi yaşadı ama sonunda Li Shimin ve diğer Tang generalleri tarafından bozguna uğradı ve idam edildi. Bunun ardından Tang Hanedanı kuruldu.